Kolsuzlar Çetesi'nin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün World of Warships'te normalde gördüğünüz hani hangi ülkeyi oynamalısınız rehberlerinin aksine neyi oynamamalısınız bunlardan bahsedeceğim. Çünkü oyunda hani bazı ülkeler diğerlerinden daha güçlü. Hani aralarında farklılıklar var ama bazı sınıflar hani hiçbir şekilde çok geri. Yani örnek olarak şöyle söyleyeyim size. Ben size Sovyetler Birliği oynarın derim kruvazör ve savaş gemisi olarak. Ama Amerika oynasanız da pek bir zarar görmezsiniz. Bugün konuşacağımız bunun tam tersi bir durum. Yani hangi şekilde oynarsanız oynayın, oynayabileceğiniz en kötü sınıf ve ülkelerden bahsedeceğim. Yani o yüzden şimdi bahsedeceğim sınıflardan sebepleriyle uzak durmanızı öneririm. İlk olarak oyuna yeni gelen ve dünyanın en kötü içerisinde en azından oyun dünyasının en kötü gemileri. Z31 GC Mark Elbing de dahil. Bu ağacın size ne kadar kötü olduğunu şu şekilde açıklayayım. F. Schultz gemisi, bu geminin hasar değeri, yani dakikada verdiği hasar şu gemiden daha az. Tier 1 Japon gemisinden Amerika'dakinden hani kat kat az. Japon'daki biraz daha az diye olarak onu gösterdim. Daha az hasar veriyor ve bu gemi Tier 9. Şu gemiye bakın. Ateş gücüne bakıyorsunuz geminin. Üçlü iki tane topu var demiş. 7.4 saniyede bir ateş ediyor. Ve H mermi hasarı 1700. Şimdi diyeceksiniz ki AP'si 3700 ama AP'si çok vuruyor. Ki zaten burada da şey yazmışlar, AP mermiler yüksek zırh delme yeteneğine sahiptir demişler. Bakın AP mermisi 3700 vuruyor ama topların hani boyutu küçük. Yani 150 mm toplar. 150 mm toplarla siz güçlü bir zırhı delemezsiniz. Yani 3700'ü vuramazsınız. Kruvazör zırhlarını da delemezsiniz. Hani hafif zırhlı olan kruvazörleri delersiniz. Mesela Smolensk'i delersiniz. Ama sizin bunlara tam hasar vermeniz için bu adamların size hani köşklerini gösteriyor durmaları lazım. Çünkü o sırada köşke vuracaksınız 3700'ü. Sen zaten bir Smolensk'le yakınsan Smolensk'in radarlar anında yok eder. İngiliz gemisiyle karşı karşıyaysan anında silerler seni AP mermilerle. Ki bu gemiler çok büyük gemiler. Şöyle size ön izlemede göstereyim. Bakın bu bir muhrip gemisi değil yani. Dev gibi bir gemi. Ve zırhınız da biraz daha yüksek. Zırhınız da yüksek olduğu için rakip hani AP mermi vursa bile İngilizler size işliyor ve daha çok hasar alıyorsunuz. Muhripler de size tam olarak hasar veriyorlar zırhınız yüksek olduğu için. Siz onlara çok yüksek bir hasar vuramıyorsunuz çünkü yükleme süreniz uzun. Top kalibreniz düşük. Kalibreniz düşük olduğu için delemiyorsunuz.
Hani hem hasar veremeyeceğiniz hem muhrip olarak herhangi bir işinizi yapamayacağınız oyun içerisinde görebileceğiniz en kötü sınıf. Sadece torpido menzili verdiler. Ama torpido menzili verirken de torpido hızını aldılar. Yani 50 mille gidiyor torpidonuz. Bu torpido Japon torpidolarından bile daha yavaş. O yüzden bu torpidoları da kullanamayacaksınız. Uçak savar savunmanız var biraz. Ama hani uçak savar savunması istiyorsanız gidin Avrupa'dan gemi oynayın. Milletler Topluluğu'ndaki, doğrusu Pert burada değil artık. Milletler Topluluğu'ndan sonradan bir tane gemi gelecek. Ona karıştırdım. Gidin Avrupa'dan gemi oynayın. Dünyanın en iyi uçak savunması var. Ama ne yaparsanız yapın bu kısımdan uzak durun. Size şöyle söyleyeyim. Elbing'den 3 tane gelsin. Harugumo ya da İngiltere'de Daring, bunlar tek başına keserler üçünü birden. Hem zorlanmazlar bile. İkisinin de DPM'i o gemilerin yaklaşık 6-7 katı. Zaten Harugumo ile Daring'in DPM'i kruvazörlerden bile daha yüksek. Bunun dışında ikinci kısma geçelim. Zaten bu hani görebileceğiniz en kötülerden birisiydi. Uçak gemileri ve İngiltere. Şurası. Bakın, uçak gemileri oyundaki en güçlü sınıflar, tamam. Hani çoğu ülkede çok güçlü uçak gemileri var. O uçak gemileri olanlarda. Premium uçak gemilerinden bahsetmiyorum bile. Ama İngilizlerinki kesinlikle bunlardan biri değil. Ben de şu an sadece Hermes açık ama diğerlerini de test ettim. Yani torpidolarınızın verdiği hasar çok düşük. Uçaklarınızın biraz daha yüksek canı var sadece ama bir Avrupa muhriplerine karşı fark ediyor mu? Fark etmiyor. Gene deşiyorlar sizi. Diğer uçak savar odaklı olan gemileri de pek bir işe yaramıyor. Tek özelliğiniz bombardıman uçaklarınızın, şöyle göstereyim. Ek bir özelliği var. Yani bir tane uçak mesela kaç tane bırakıyormuş? Bomba türü 4. Bakın bir uçak 4 tane bomba atıyormuş. Yani bir ordu bomba atıyorsunuz. Bunların çoğu genelde tutmuyor. Tutsa da delmiyor. Delmediği için çok hasar vurmuyor. Hani delerse de hani o %36 yakma ihtimaliniz var. Bayraklarla falan %39, %40 yaparsınız ama hani bütün ülkelerin uçak gemilerinin karşısında İngilizlerinki çok zayıf kalıyor. O yüzden uçak gemileri oynamayı planlıyorsanız İngilizleri hiçbir zaman önermem. Çünkü her zaman takıma yük olacaksınız. Yani oyuna çok büyük bir etki yapmanız da mümkün değil. Yeni gelecek uçak savar gemileriyle beraber daha da yenileri de eklenecek. Sadece Avrupa gemileri de değil. O yüzden hani eğer takıma yük olmak istemiyorsanız bu ağaçtan da uzak durun.
Ve geldik en kötüsüne. Hani Alman ağacından bile kötü diyebilirim. İtalyan savaş gemileri. Bakın Tier 7'ye kadar açmıştım. Tier 8'i falan da açacaktım hatta. Ama kapalı teste. Test ettikten sonra test edenleri de gördüm. Onların yorumları da aynı. Direkt devam etmemeye karar aldım. Burada uğraşmamaya. Şöyle söyleyeyim size. Bakın toplarınız 6 kilometrede bile 150 metre dağılabiliyor. Yani bak bu ne demek? Şöyle açıklayayım size. Burundan gelen birisini düşünün. Burun buruna kapışıyorsunuz değil mi? Adama 6 tane mermi attınız. Büyük ihtimal şanslıysanız 3, şanslıysanız 2 tane merminiz tutar, 3 tanesi yanlış haritaya vurur. Adamla dip dibeyken. Adamı tamamen vurabilmeniz için mesela köşküne nişan alıyorsunuz değil mi? Cidden köşküne gitsin istiyorsanız adamla 7 kilometrede olacaksınız. İkiniz de tamamen yan yana duruyor olacaksınız. Ve merminizin sağa sola dağılmaması için, köşke gitmesi için dua edeceksiniz. Yani haritadaki herhangi bir hedefi vurmanız mümkün değil. Toplar aşırı dağılıyor. Hiçbir kontrol yok. Hiç yani modül falan da yardım etmiyor. Şu nişan alma modülü var biliyorsunuz %5 azaltan. Onun falan da kurtarması mümkün değil. Ana toplarınız tamamen çöp. Alman toplarından bile daha çöp. Ki Pommern videomu izlemediyseniz bakabilirsiniz. Hani Pommern'in de ana topları kötü. Ama bu İtalyan savaş gemilerinin yanında özür dilerim, hiç kalıyor diyebilirim. Peki diyeceksiniz ki bu adamların ana topları kötü. O zaman ikinci topları iyi değil mi? Hayır. Bakın ikinci topları normalde iyi olabilirdi. Ama ikinci toplara sap mermileri vermediler. H mermileri verdiler. Patlayıcı mermi verdiler. Hatta orada şöyle komik bir şey söyleyeyim size. İtalyan kruvazörlerinin sap mermisi var. İkincil mermileri. İkincil toplarının mermileri. Ama savaş gemilerinin yok. Savaş gemilerinin patlayıcı mermileri var. O da şöyle hemen göstereyim size. Bu komik kısım da oradan başlasın. Bakın. İkinci silahlara geliyorum. H mermi yükleme süresi 4 saniye. Hızı bakın zırh delme kapasitesi 15 mm. Siz buna IFH'ye koyarsanız 18 mm oluyor. Peki bakalım 18 mm zırhı olan kim varmış? Yani bizim ikinci toplarımız kime hasar verebilecek? Geliyoruz Japonlara. Bak oyundaki en güçsüz zırh Japonlarda olduğu için gösteriyorum. Mesela Shimakaze'ye gelelim.
Şöyle bakın, zırh 6 ile 20 mm arasında. Şimdi 6 mm olan kısmı yok gibi bir şey. Ya hatta şöyle yapalım ya. Shimakaze'den de göstermeyeyim. Daha düşük bir gemiden göstereyim. Mesela Yudachi'den göstereyim. Bakın tier 7 bu gemi. Diyelim ki bu gemiyle bir şekilde denk geldiniz. Karşı karşıya geldiniz. Zırh üzerine bastım. Bakın. Ana toplarınız şu üst kısma vurursa, ikinci toplarınız şu üst kısma vurursa hasar verebilir. Yani göğsüne de İFH'ye aldıysanız o denk gelirse hasar verebiliyorsunuz. Bakın 16 mm. Yani eğer şey almadıysanız bu ikinci toplar için zırh ne fünyesiydi? Zırh delici fünye miydi? Yani patlayıcı mermiler için zırh delici fünye yeteneği. Öyle garip bir ismi var işte. Onu alırsanız Tier 7 muhribin gövdesine hasar vermeye başlayabiliyorsunuz. Toplarına çarparsanız bu arada hasar veremiyorsunuz. Çünkü 20 mm top. Biraz daha üste gidelim. Asashio'da mesela nasılmış? Bakın mesela Asashio'da gövde 19 mm. Hatta 20 mm olan yer de vardı galiba şurada. Ha, o topmuş. Bakın mesela Asashio'ya vurursanız şu kısım hariç sıfır hasar veriyor yan toplarınız. O yeteneği almış olsanız bile. Bu ne demek? Ana toplarınız işe yaramıyor. İkinci toplarınız da işe yaramıyor demek. Geminin tek iyi yanı var İtalyan gemilerinin. Daha dayanıklılar. Hani <laughs> zaten düşük atış isabetli yazmış. Dayanıklı oranlarınız daha yüksek. Biraz daha zor ölüyorsunuz. Ama hani onun dışında işe yarayan hiçbir şey yok. Bu arada SAP ve AP mermiler kullanılabilir demiş. Bu daha da kötü. Çünkü şimdi dedik ya ikinci mermileriniz patlayıcı mermi ama muhriplere hasar veremiyor. Şimdi siz muhribe sap mermi attığınız zaman da muhribi yakamayacaksınız. Gene hasar veremeyeceksiniz. Muhripler yani savaş gemilerini biliyorsunuz overpen attıkları için, ki overpen atmasalar bile hasarın çoğu boşa gideceği için muhriplerde. Muhriplere karşı tamamen güçsüz kalıyorsunuz. Yani ben istesem bir tane Japon muhribi olarak gelirim. Sizi rahat rahat sizi torpidolarım. Hatta istersem ateş bile ederim. Zaten benim torpido kullandığımı görme ihtimaliniz de yok. Hidronuz falan da yok çünkü. Bakın hidronuz da yok. Ben sizi rahat rahat torpidolarım. Hadi diyelim ateş etmek istedim. Kendimi göstermek istedim size. Ateş ederim. Ve etrafınızda dolanırken beni aylarca öldüremezsiniz. Bu sınıfın tek işe yarar kısmı şu egzoz ses cihazı. Yani bunun için bu kısmı çıkardılar. İtalyan savaş ağacını. Egzoz ses cihazı da gene kötü bir özellik. Neden? Bakın egzoz ses cihazını bastınız, kaçıyorsunuz diyelim değil mi? Kaçarken ateş edemezsiniz. Niye?
Gelin ana toplar sisten ateşlendiğinde tespit edildiğiniz 16.7 kilometre. Yani ben sisten ateş ediyorsam bile, şunu basmış olsam bile eğer 16.5 kilometrede birisi varsa beni görecek ya da daha yakında. Ben niye bastım ki o zaman bunu? Yani düşmandan 20 kilometre uzaktaysanız bunu basmanıza gerek olmaz zaten. Kaçarsınız. Bakın normal tespit edilebilmeniz 17.9 zaten. Hani 20 kilometre uzaktaysan ateş et, bekle, gene görünmez ol. Bunu niye bastın? Düşmana yakınsan bunu basarsan da ateş etmiyorsun. Bu ne demek? 45 saniye boyunca ateş etmeyeceksin demek. O zaman başka savaş gemisiyle oyna. Hem daha çok hasar ver, hem daha çok tankla. Hem de boşu boşuna ateş edemediğin bir zaman olmasın. Yani bundan belirtmek istedim. Eğer olur da dersiniz ki bu oyundaki en kötü sınıflar neler? Benim neleri oynamamam lazım? Bu 3 tane sınıftan mutlaka uzak durun derim. Onun dışında eğer bu sınıflarla alakalı ya da oyun içerisinde gördüğünüz farklı bir ülkeyle alakalı sorunuz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.